Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. 2024 yılı aşk hayatınızda sıra geldi sevgili Başak Burçlarına. Evet canım gönül dostlarım, 2024 yılı aşk hayatınız burçlar serisinde bugün kim? Başak Burçları. Hadi bakalım toplanın gelin sevgili Başaklar, Güneşi Başak, yükseleni Başak ve Ay Burcu Başak olan canım gönül dostlarımı 2024 yılı aşk hayatında bakalım bakalım ne gibi sürprizler bekliyor, neler yaşayacaksınız. Haydi bir bakalım. Evet. Şimdi niyetimi aldım canım gönül dostlarıma, YouTube aileme ve diyorum ki güneşi Başak, yükseleni Başak ve Ay burcu Başak olan canım gönül dostlarım, o titiz pimpirik Başaklarımı neler bekliyormuş bakalım 2024 yılında. Ay ben size şimdi bir şey söylemeye de korkarım ayol. Siz şimdi bunun içinden böyle bir sıkıntılı bir şey olursa eyvah, onu kafaya da çok takıyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Makbuş ablanız ne görürse onu söylüyor biliyorsunuz. Ve tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar. Eğer ki sizler daha bireysel, daha kendinize ait özel bilgiler istiyorsanız da videolarımın alt bandındaki iletişim hattımdan, WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve tesadüfen denk geldiyseniz ve kanalıma enerjiniz uyuştuysa lütfen abone olarak bildirimleri açmayı ve tabii ki yorumlar ve beğeniler bırakmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayınız diyorum. Ve şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum her birinize. Evet sevgili Başaklar, bakalım bakalım 2024 yılı aşk hayatınız size nasıl sürprizler hazırlıyormuş bir bakalım. Evet, çok güzel, harika bir yıl ama bir o kadar da tabii ki yine sizin o pimpirikliğiniz ya da takıntılarınız yüzünden biraz böyle ilişkilerinizi çok fazla böyle detaylara inip sorgulayacağınız bir yıl sizleri bekliyor. Şöyle genel olarak kartları açarken gördüğümde.
Şimdi canım gönül dostlarım, sevgili Başaklar, 2024 yılında bir kere aşk hayatınızda sürprizlere hazırlıklı olun. Gerçekten sizi çok şaşırtacak sürprizler sizleri bekliyor. Özellikle de bakın hemen şöyle üstten bir örnek olarak vereyim. Eğer ki hayatınızda gerçekten bitirmek istediğiniz, evet ben bu ilişkiyi bitirmek istiyorum. Hatta belki de evliliğinizde işte sorunlar var, artık bıktınız, boşanmak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da aşk hayatında ve ilişkinizde artık bu ilişki beni çok yordu, bezdi, bıktırdı, artık tamamen bitirmek isteyip yoluma ve yönüme bakacağım diyeceğiniz bir yıl sizi bekliyor. Ama ve lakin bir o kadar da hala unutamadığınız, takıntı yaptığınız, evet ben bu ilişkiden kopamıyorum, evet bu kişi benim hayatımda olmalı dediğiniz ki sezgilerinizin ve hislerinizin özellikle aşk hayatınızda çok güçleneceği bir yıl yaşayacaksınız. Ve eğer ki bu durumda beklediğiniz, aklınızda olan birisi var ise de o kişinin size tekrar bakın, tekrar gelmesiyle sizi kaybetmek istemediği için tekrar kazanmak adına bir yola çıkmasıyla da hayatınız tamamen değişebilir. Bakın şimdi burada hep diyorum ya, siz kendi hikayenize göre alıverin buradan diye. Şimdi burada gerçekten yorulduğunuz, bezdiğiniz, istemediğiniz, bakın istemediğiniz. Çünkü burada size istemediğiniz bir şeyi bir Allah'ın kulu yaptıramaz. Yani siz istiyorsanız gerçekten birini artık tamamen bitirdiyseniz ve artık hayatınızda istemiyorsanız bunu bir Allah'ın kulu sizinle birlikte tutamaz. Bu 2 2 daha 4 ama eğer hala ben takıntı yaptım, evet ben bu adamı ya da ben bu kadını hayatımda istiyorum, bekliyorum, ben hala ondayım diyenleriniz var ise de hakikaten de istediğini alacağı bir yıl sizi bekliyor. Ha bunun yanında da hayır hayatımda hiç kimse yok, evet yeni bir aşk istiyorum, yeni bir aşk bekliyorum diyenlere de hadi bakalım müjdeler olsun, yepyeni bir aşk var. Üstüne üstlük de bu yıl bakın sürpriz evlilik teklifleri ya da sürpriz evliliğe giden bir yol, evlilik kararı sizleri bekliyor sevgili Başaklar. Hayatınızda gerçekten radikal değişimler yaşayacağınız aşk hayatınızda ve bu değişimlerle de tamamen hayatınızın denge ve düzeninin değişeceği bir yıl sizleri bekliyor ki sevgili Başaklar kolay kolay düzen değiştirmeyi sevmezsiniz. Evet hani belli bir düzenin varsa bu düzenin bozulmasın dersiniz ama ve lakin bu düzeni siz seve seve, güle oynaya değiştireceksiniz. Bu da nedir? İşte evlilik kararı almak gibi, evliliğe giden yola girmek gibi ya da aşk hayatınızda hareketli bir sürece girip bu hareketten kaynaklı Bir değişim süreci yaşamanız mümkün 2024 yılında. Şimdi hırslarınıza kurban olmayın. Mümkün mertebe hırslarınızı ya da kıskançlıklarınızı bu yıl biraz daha törpüleyin. Dediğim gibi sürprizlere açık bir süreçtesiniz. Evet, karşınıza ciddi bir şekilde gelecek bir aşk hayatı, ciddi bir şekilde gelecek bir ilişki gündeminizde var. Sadece sabırsız davranmayın. Biraz akışta kalın. Özellikle çevrenizde olanı biteni bir görmeyin, duymayın, konuşmayın. Sadece bir böyle relax bir bekleme sürecine girin. Zira bu bekleme sürecinin akabinde hareketlenecek bir süreciniz var. Çünkü artık gerçekten karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmeniz gereken ve bu fırsatları sonra kaçırdığınızda belki de pişman olma hissini yaşamamanız için aşk hayatınızda belki de etrafınızdaki bazı insanlara şans tanımanız gereken de bir yıl olacak. Ayrıca evet, çok darlanıp bunaldınız. Belki hep bir kısır döngüdeyim, bir aynı noktada dönüp durduğum bir ilişki içerisindeyim. Artık bu sıkıntıdan çıkmak istiyorum dediğiniz alanlarda da çıkacaksınız. En çok da iletişiminiz, haberleşmeniz çok yoğun olacak. Gerçekten bir star gibi parlayacaksınız. Bir yıldız gibi. Özellikle hani size söylenmiş yalanlar ya da size karşı iki yüzlü davranmış kişi ya da kişiler var ise bunlardan da sıyrılıp çıkacağınız, sezgilerinizin, hislerinizin daha böyle güçlü olacağı, ilişkilerde daha sağlam adımlar atacağınız bir yıl ve hayatınıza girecek kişiyle de daha da güçleneceğiniz bir 2024 yılı sizleri bekliyor. Sadece burada çok fazla dinlendirmemeniz gereken bir aşk hayatı gündeminizde olabilir ve çok fazla bir şeyleri takıntı yapmamanız, dediğim gibi hırs ya da kıskançlık yapmamanız gereken bir süreç var. Ama burada en çok aşk hayatınızla ilgili sizi zor durumda bırakan ya da kötülük yapmaya çalışan kişi ya da kişilerle muhatap olacağınız ya da bu insanların farkına varacağınız bir yıl. En çok da anlama ve öğrenme, yani sizin ya da sizinle olan ilişki yaşadığınız kişinin arkasından kim ne konuşuyor, ne yapıyor, kimler neler söylüyor gibi gibi gündemin de çok fazla olacağı bir yıl olacak sizde. Ama her ne olursa olsun bakın sizi aşk hayatında ve ilişkilerde bir kutlama, başarı ve zafer bekliyor. Özellikle işte bir türlü bir adım bile yol alamıyorum, işte ilişkilerimi bir türlü ileri seviyeye taşıyamıyorum Diyen sevgili Başaklar için bu yıl çok kıymetli olacak. Bağlarınızın daha da güçleneceği, aşk hayatınızda dediğim gibi ciddi kararlar alıp ciddi yollara çıkacağınız bir süreç sizi bekliyor. Sadece takıntılarınızdan ve saplantılarınızdan biraz daha arınmanız gerekiyor ve en önemlisi de sürekli etrafınızda sizin düşüncelerinizi değiştirmek için çaba sarf eden, belki de çıktığınız yolda ilerlememeniz adına kafanızı karıştıran kişi ya da kişilere karşı tedbirinizi alın ve bu tarz insanları ya da size negatif gelen insanları da mümkün mertebe hayatınızdan 2024'te uzak tutun. Evet, canım Başaklarım, 2024 yılı aşk hayatınızda gelen mesajlar bu şekildeydi. Sevgili Başaklar, 2024 yılı tabii ki önce sağlık, huzur, mutluluk başta olmak üzere dolu dolu size aşk ve sevgi dolu gelsin diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.